Toparlan Bırakma Kendini serisine başlayacağım. Muhtemelen bir 5 günlük seri olacak. Çünkü geçtiğimiz bir hafta boyunca hastaydım. Çocuklar da hastaydı ve hiçbir şey yapamadım. Değil kitap okumak, açıp da bir sayfa bile neredeyse bakamadım. Evden dışarı çıkamadık yani bir tek hastaneye gidiyorduk sürekli. Çok şükür elhamdülillah şimdi daha iyiyiz ve hafta sonu AÖF sınavları var biliyorsunuz. O yüzden benim yetiştirmem gereken bir iki tane ünite var. Bir iki tane dediğime bakmayın, belki de 10-15 tane ünite var. Öyle hızlıca bir başlayayım dedim. Bir de şu kenarda gördüğünüz 700 küsur sayfayı ayın 26'sına kadar bitirmem gerekiyor. Çünkü 26'sında tahlilim var. Ben de dedim ki mümkün mertebe bulduğum her boşlukta birazcık okuma yapayım. Bunu da aslında dün şeyde gördüm. Bir video izlerken şunu fark ettim. İzlediğim video Gözde Tezer'di galiba. Şey yapıyor böyle, videosunda vlog çekmiş. Diyor ki dur bir 20 dakikalık boşluğum var. Şuraya da hemen bir işte spor sıkıştırayım gibi bir şey diyordu. Ya da 20 mekik çekeyim mi diyordu. Böyle bir hemen o boşluğa o yapmak istediği şeyi koymuştu. Ben de bu konuda birazcık mükemmeliyetçilik var. Yani böyle ortam sessiz olacak, benim her şeyim yerinde olacak, uykum gelmemiş olacak. Yani koşulların mükemmel olmasını bekliyorum yani yapabilmek için bir şeyleri. Dedim ki 5 dakikada 5 dakikadır, olmazsa saati kurarsın, 10 dakika olur, 20 dakika olur, ne kadar çalışabilirsen çalış dedim. Çünkü başka türlüsünü artık yapamıyorsun, çok da vaktin kalmadı. Ya bunu böyle bir stres sebebi olarak değil de harekete geçirici, tetikleyici gibi düşündüm kendi kendime. Hatta neydi o, Pomodoro tekniği miydi? Belli bir süre çalışıyorsun 5 dakika ara, belli bir süre çalışıyorsun 5 dakika ara. Yani bu da vakit buldukça yaptığım bir Pomodoro diyebiliriz. 10 dakikalık 20 dakikalık oldu benimkilerde. Ama etkisini gördüm mü? Gördüm. Hani şahane bir fokus hali yoktu tabii. Çok şahane odaklandım, şu an okuduğum her şeyi zihnimde yaladım yuttum diyemeyeceğim ama çok şükür yani etkisini gördüm. Gene en azından bir göz gezdirmiş oldum. Hatta bugün markete giderken şey görmüştüm. Şey gelmiş BİM'e, tuşlu telefon. Ay dedim, sınav senemde olsam kesinlikle bunu alırdım yani. Kesinlikle alırdım. Size de eğer ki öyle bir şeyiniz varsa tuşlu telefon kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü WhatsApp'la eğer bir işiniz yoksa, hani WhatsApp'tan böyle gruptan sınava ilişkin bir işiniz yoksa, konuşacağınız konular falan yoksa tuşlu telefon hayli hayli işinizi görür yani. Çünkü sosyal medya inanılmaz zaman alıyor. Öyle her neyse, ben burada yallah bismillah dedim, çalışmaya başladım. Yanıma da 2 tane su almışım. Bunlar dünden kalan sular, içmemişiz. Dedim bari en azından bana da bir şey olur. <laughs> İyi sağlıklı yaşam falan. Öyle çalıştım yani. Çok şükür dediğim gibi fena olmadı. Bu seriye cumartesi günü olacak sınavlarım. Cumartesine kadar inşallah devam ederim diye düşünüyorum. Ne kadarını çekerim onu bilmiyorum. Mesela bugünkü gibi bu kadar boşluğum olur mu? Olmayabilir. Çünkü çocukların okulları olacak pazartesi günü. Geçen hafta hiç gönderemedim ama inşallah bu hafta ufaktan başlarlar diye düşünüyorum. Bu arada videonun da Şeyliğine bir şey demeyin yani. Ne diyorlar ona? Acemiliğine işte bir şey demeyin. Çünkü hızlı çekmeye çalıştım mümkün mertebe. Buradan bakınca da görüyorum ellerim ne kadar kurumuş ya. Çok üzüldüm kendime. Sıfır bakım yani. Gerçekten birazcık kendimle ilgilenme zamanı gelmiş. Yine Allah sağlık versin, her şey hallolur Allah'ın izniyle. Burada 20 dakikada 26 sayfa falan okuyorum herhalde. Kitapta hani şey olduğu için, kurgu dışı kurgu olduğu için okunması kolay oluyor. Çok böyle zihninizi yoracak bir şey olmuyor. Bir olay yok, akışı var nihayetinde. O yüzden daha kolay akıyor gidiyor. Ama ellerimin haline gerçekten üzüldüm ya. Çok kurumuş böyle, çok fena olmuş. Yarın bu şeyleri çekersem, eğer vlog çekersem tekrar yan tarafa nemlendirici de <laughs> ekleyeyim inşallah. Durup durup süreyim de biraz kendine gelsin. Bu arada bu belli bir işe belli bir zaman verme olayı da çok etkili gerçekten. Bunu sadece böyle kitap okuma ya da ders çalışma olarak düşünmeyin. Mesela atıyorum odayı toplamak gözünüzde çok büyüyorsa sadece 10 dakikalık bir zamanlayıcı kurun ve 10 dakikanın sonunda tamamen bırakın. Burada da bir overthinkistana <laughs> dalış yapmışım. Hava yağmurlu, kapalı ama temizdi. Burada da şeyim, şimdi ikinci bir çalışma maratonuna <laughs> başlayacağım için çay içiyorum, böyle güçlü hisset çayı. En güçlü sensin aynen. <laughs> Ağaç tadı geliyor çaydan bu arada. Laden miydi, ladin miydi bir şey vardı içinde, bildiğin ağaç böyle şeyi demlemişim de içiyormuşum gibi bir tat geliyordu. Neyse, burada ne oldu biliyor musunuz? İlahiyata işte Arapçaya çalışıyorum zaten, en böyle şey yaptığım Arapçaydı. Arapçaya çalıştım, bir video dinleyeyim dedim. Hiçbir şey anlamıyorum. Allah'ım dedim, bu ne? Ben bundan hiçbir şey anlamıyorum falan. Meğerse bölüm özetiymiş. Yani totalde öğrenmem gereken tüm şeylermiş bunlar. Bayağı da korkmuştum. Ben bunları hiç anlamadım. Ne